Herkese merhaba. Bugün Google Ads reklamlarında maksimum performans kampanyalarının güvenlik ayarları nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için kampanyalar bölümünden öğe grupları diyorum. Sinyaller veya sağdaki üç noktadan sinyalleri düzenle. Burada karşıma demografi bölümü çıktı. Buradaki bilinmeyenleri kapatmak, sahte tıklamaları engellemek için yapmamız gereken ayarlardan biri. Ayrıca ek, ek demografiler var. Burada da ebeveynlik durumunu ve hane geliri durumunu ölçmesi biraz zor olabilir. O yüzden bunları bilinmeyen yapıp ilk etapta izlemek gerekiyor. Baktık eğer buradan çok fazla tıklama geliyor, o zaman bunları kapatabiliriz. Veya buradan tıklama gelmesine rağmen dönüşüm alamıyorsak bu bilinmeyenleri yine kaldırabiliriz. Ben bu kampanyada sadece ebeveynlik durumundaki bilinmeyenleri, yaş kitlesindeki bilinmeyenleri ve cinsiyet kitlesindeki bilinmeyenleri kaldırdım. Ardından kaydet deyip kampanya ayarlarımızı güncelleyebiliriz. Herkese iyi çalışmalar.